Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih Efe. Yepyeni bir Shadow Fight iki Special Edition videosuna da karşınızdayım arkadaşlar. Bu sizlerle beraber Shadow Fight iki Special Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Hermit'i yenememiştik, hatırlıyorsanız. Bugün Hermit'i yenmeye çalışacağız. İşte oradan öyle devam edeceğiz. Hemen Hermit'le dövüşe geçelim. Evet, round bir. Fight. Saldır dostum. Çok güzel. Allah. Abi işte bu çok tehlikeli bunun attığı şey ya. Çok güzel. İlk round'u aldık. Şöyle kafasına geçirdik. A, yapma yapma. İşte gene gene yoga işine başladı bu. Allah kahretmesin ya. Aga. Dur ama artık. Ama yapma ya. Of. Ya arkadaş. Ama yeter ama atıp atıp durma şunu ya. Bize de ver, biz de atalım abicim, böyle olmuyor ama ya. Abi çok fazla kaçıyor bir de bu. Ya Allah kahretsin ya. Arkadaş. Yok böyle bir şey ya. Eh, çok güzel. Kanatma özelliği de çalıştı. Tamam. beş, round beş.
Aga bu ne? Adam niye hasar almıyor? Aga vuruyor vuruyor az hasar işliyor. Bu niye böyle? Abi ya gene gittik ya. Ya acı bu kadar da olmaz ama ya. Olmaz ama böyle ya. Abi her şeyim de full ya. Nasıl yenemiyorum ya? Abi çok kaçıyor bu adam ya. Allah seni. Hadi be. Heh, tamam. Abi ilk round kolay oluyor. İlk round'u alıyoruz. İkinci, üçüncü rounda takılıyoruz ya. Böyle bir şey yok ya. Allah cezanı vermeye. Kalk kalk kalk. Allah. Gene yoga yapıyor bu. Haydi haydi haydi. Bunu da alırsam bitiyor hadi ya. Ya şuna bak, üçlü şey atıyor bana. Allah. Bunca canım da aldım ya. Şuna baksana, değişik değişik şeyler atıyor adam bana ya. Yok böyle bir şey ya.
Ağzına tüküreceğim ama. Yeter ama ya. <laughs> Ağlamak istiyorum vallahi, yeter ama ya. Abi adam silah kullanmıyor ya. Resmen adam büyü yaparaktan, özellik kullanaraktan bizi öldürüyor ya. Yok böyle bir şey ya. Şuna bak, attığı şeye bak ya. Ya böyle bir şey yok ya. Yenemiyoruz abi adamı. Ya gerildim ya. Vallahi yeter ya. Billahi yeter ya. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Hayır ama hayır. Hayır ya. Ya abi gene öldük ya. Yoga yüzünden ölüyoruz ya. Bunun abi adam silah kullanmadan bizi öldürüyor ya. Yok böyle bir şey ya. Allah'ım.
Haydi. Haydi. Bitti bitti. İşi bitti sonunda ya. Sonunda öldürdük ya. Öğretmenin öğretmeni. Mümkün kul. Yeter abi ya. Genç birisi, genç birisi için oldukça beceriklisin. Sırlarımı seninle paylaşacağım ama karşıda bir görev tamamlamasın. Yakındaki bir köyde çete lideri kasap beni tehdit ediyor. Sihrimi istiyor, ondan kurtul ve lütfumu kazan. Şimdi git felaket tohumu dik. Esrarengiz bir yeşil mühür. Hermit yapılan öncü bir kavgada kazandı. Gölgeler kapısının anahtarının altı bölümünden bir tanesi. Mührü al. Harika bir beceri gösterdin gölge. Bu sihri iyilik için kullanacağıma güveniyorum ama onu onun seni baştan çıkarmasına ve iyi kalbini lekelemesine izin verme. Harika, bunu görmek için sabırsızlanıyorum. Yeni gücümü üstlerinde denemek üzere birkaç hedef bulmaya ne dersin? Kasap. Bölüm üç. Kan izi. Hey çocuklar, ne haber? Ben Kuş, sizinle tanıştığımıza memnun oldum. Küçük kasabamıza hoş geldiniz. Bu kızın ge- bu kızın gece tek başına yürüyüp yabancılarla konuşması ne garip. Bunun hakkında kötü hislerim var. Endişelenme ihtiyar, burada, burada kuşku uyandıran bir durum yok. Yalnızca dostane davranıyor. Ha. Ağrı tutkusu kafa vuruşundan sonra sekiz saniyeliğine hasarını yüzde yirmi arttırmak için şans. Kafa vuruşundan sonra sihir ya da menzilli. Yani şunu al ya. Şunu yükleyelim. Tamam. Şöyle. Ha, ha, ha. kırk iki elmas istiyor ha. Ha, yirmi ikiye bunu aldım. Şunu da aldım. Bunu da aldım abi, güzel. Hangisi şey yapalım, yükseltelim.
Ha. Şuna verelim. Normalde bir turnuva yapalım ya biraz. Kahin. Ah. Allah. <clears throat> Nerede? Son diyelim şuna. Haydi dostum. Fırlat şunu. Allah Allah Allah. Yapma ya. Buna nasıl yenildim ya? Vur şuna şöyle. Vur dostum. Ha.
Çok güzel. Uf, silahını güzel düşürdüm adamın yalnız. Perfect. Çok güzel ama. Bir şey daha hatırladım mı? Öyküme dönelim mi? Eski yaralar. Öyküye gidelim. Öyküden devam edelim. Eski yaralar. Hermit'in prensin savaş lordu Shogun Lord'una ihanet ettiğini ve onu kaçırması için kasaba önemli bir miktar ödediğini anlattı. Artık Haydu'yu ziyaret etme zamanı. Sensei'nin öyküsü üçüncü kısım içindeki yaratık. Kayıp çocuk döndü teklifimi değerlendirdiniz mi? Prens, gitmenize izin vereyim ve kürenin nerede olduğunuzu söyleyeyim size de bana altın ödeme yapın. Adımı lekelemeye nasıl cüret edersin seni zavallı herif? Zulüm sultan saltanatına son vermek için geri döndüm. Yani şans bu mudur? Özgürlüğümüzü satın almak ve insanlarımızı bir çılgın çeteye vermek size karşı çok naziktim prens. Sessizliğimiz sözlerimizden daha büyük anlam taşır yaşlı adam. Yani ben kendime kar kendime karşı dürüstüm. Barbar mizacıma ortama uyar, uyarlıyorum. O uyarlamıyor ama size tevazu etmeliyiz. Gelin çocuklar. Eziyet. Kasabacının gerçek bizi nasıl ortaya çıkardığını gösterdi. Artık özgürüm. Siz de mutluluğu bulabilirsiniz. Direnmeyin. Eziyete karşı dövüşeceğiz herhalde. Evet.
Bu dostum. Güzel. Çok güzel abi. İndi. İndi o indi. Tamam. Şuna geçelim. Jeans. Oyun çantaya girdi. Felsefe ezikler içindi. Ben ise yalnızca bıçaklarımla oynamayı severim. Benimle oynamak ister misin? Seve seve oynarız. Seve seve oynarız kardeş. Vur dostum. Çok güzel. Çok güzel abi. Hiç kimse otoritemden şüphe duymaya cüret edemez. Aile bunu hiçbir zaman unutmaz. Canlı çıkmayacaksın. Canlı çıkamayacaksın. Dövüşelim. Kasaba karşı oynayacağız bakalım.
Allah. Abi kasaba bak, silahımızı düşürdü. Ah hadi. Güzel, perfect yaptık. Allah. Allah. Yapma. Kanatma özelliği var onda da. Yapma ya. Ama yapma bunu bana ya. Dur bir daha deneyeyim dur. Bence başka bir şekilde oldu. Hatıralar çok kırılgan olabilir. Al şunu dostum. Şunu da al. Çok güzel. Oha be abi, oha be. Adam bir koydu bak, canımın yarısı gitti ve silahımı gene düşürdü, lanet olası ya. Şuna bak abi. Abi herif ne vuruyor ya? Oh be, öldürdük sonunda.
Ha, tabanlarını yağlayan prense bakın. Yüzünü görmeliydim yaşlı adam. Gördün mü, yeni arkadaşın omurgasız bir yalancı. Bana cevap ver. Shogun onu neden ölü istiyor ve bahsettiğiniz şu sihirli küre nedir? Prens son nefesini verir vermez Shogun'un benim yaşamama izin vermeyeceğini biliyorum. Ben sadece bir aracım, harcanabilirim. Bu yüzden sana yardım etmeliyim. Bir kadın Shogun'u tahtın onun olduğuna ikna etti. Küreyi alacağına ve büyük bir savaş lordu olacağına söz verdi. Ve tüm bunlar onun kölesi olmak için. Limana git. Shogun küreyi getirecek. Geminin varmasını bekliyor. Bu prensin tahtını kurtarmak için son şansı. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim bu arada. yirmi altı dakika olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha çok Shadow Fight iki videosu istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız devamı gelecek. Ve ayrıca kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize sevi sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.